Siyah, beyaz, şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Yer siyah, gök beyaz, şampiyon Beşiktaş.
Kapalı Gişe YouTube kanalından herkese selamlar. Beşiktaş ikinci transferini yaptı. Yusuf'la beraber bugün bu transferi değerlendireceğiz. Yusuf hoş geldin. Elan Ricardo Beşiktaş'a hoş geldi. Transferi nasıl değerlendiriyorsun? Başlayalım.
Hoş bulduk. Tabii çok ani bir transfer oldu. Yani mutluyuz Beşiktaşlılar olarak. Yani beklenmedik. Hani ismi hiç çıkmadı. İlk transfer de aynı şekilde oldu. Bu transferde de yine aynı şekilde Serdal Başkan bir anda transferi, yani kulüp resmi siteden direkt açıklama yaptı. O şekilde öğrendik transferi. Hiçbir basın mensubundan da duymadık. Güzel bir transfer oldu. Nasıl değerlendiriyorum? Aslında bir planlama olarak gençleşiyoruz. İleriye yönelik bir yapılanmaya gidiyor Beşiktaş. Onu görüyoruz. Burada biz hani futbol aklı var. Onu anlayabiliyoruz. Yani gidiyorlar, oyuncuyu seçiyorlar, alıyorlar. Açıkçası olumluyum. Yani en azından 28 yaşındaki, 30 yaşındaki futbolcuya bir Oxlade-Chamberlain'e 3 milyon euro vermektense bu tarz genç potansiyelli futbolcuya yönelmek bizim açımızdan daha doğru diye düşünüyorum.
Kesinlikle bence de böyle genç oyuncuların takımlara katılması ilerisi açısından çok ümit verici. 20 yaşında Kolombiya'nın orta saha oyuncusu. Peki bu oyuncunun hani gizli bir anda oldu, bir anda haberlere düştü. Herkes bir anda şok oldu. Tarzı nasıl? Bu oyuncu nasıl?
Yani şöyle tarz olarak aslında futbolcu, yani tabii benim izlediğim bildiğim bir futbolcu değil. Yani şimdi <laughs> hani 20 yaşında Kolombiya'da oynayan izledim desem tabii ki yalan olur. Hani biraz araştırdığımızda hani bu oyuncu için hani ne 6 numara ne 8 numara. Hatta şöyle şey yapalım. Oyuncunun ısı haritasını da ekrana yansıtalım.
Güzel olur.
Isı haritasına da baktığımız zaman oyuncu aslında tam bir merkez oyuncusu. Yani burada hocanın ona nasıl bir rol vereceğiyle alakalı. Benim tahminim, yani bu çocuk 6 numarayı da oynar, 8 numarayı da oynar gibi duruyor ısı haritasından. Benim tahminim sezon sonuna kadar Ricardo'yu bence 8 numara olarak değerlendirecek. Daha doğrusu şöyle, Amir'le başladığında Amir'i 6, Ricardo'yu 8 değerlendirecek. Ricardo Gedson yaptığında Ricardo'yu 6, Gedson'u 8 olarak değerlendirecek. Yani tarz olarak tam bir merkez olarak, hani spesifik 8 numara diyemezsin, spesifik bir 6 numara diyemezsin. Tam bir merkez orta saha oyuncusu.
Aslında iki sonraki sorumu da açıklamış oldun. Orta sahada bu transferle beraber kim oynar diyecektim.
Onu açıklamış oldu.
Yani evet, yani dediğim gibi maçlara göre muhtemelen şimdi bazı maçlarda şöyle olacaktır. Amir, Ricardo, Rafa, işte Ricardo, Gedson, Rafa bu şekilde planlama. Zor deplasman mesela Sivas deplasmanda Rafa cezalıydı. Rafa'nın Allah korusun sakatlık ya da bir ceza durumu olduğunda orada Gedson, Ricardo, Amir durumu da olabilir. Planlama tabii hocanın dediği gibi hoca bir nasıl rol biçecek onu görmek lazım.
Tabii önemli orada. Güzel bir rotasyon olacak bence. Peki oyuncumuzun artı ve eksi yönleri nelerdir?
Yani şöyle oyuncu bu sezon daha doğrusu artı eksilerden başlayayım. Hani genç yaşına rağmen aslında oyuncu için şöyle genç yaşına rağmen yani 20 yaşında ama hani böyle o Kolombiya'daki spor yorumcuları şöyle değerlendiriyor oyuncuyu. 30 yaşındaymış gibi bir futbol olgunluğu var. Bugüne kadar 49 maçta forma giymiş. 9 gol kaydetmiş. Bu sene de 15 maça çıkmış. 6 gol 4 asist yapmış. 19 anahtar pas atmış. İkili mücadelelerde %60 bir kazanma oranı var. Boyu 1.84 bence fena değil boyu. Yani bizim biraz boydan yana bir sıkıntımız vardı orta sahada özellikle. Şimdi Amir geldi. Amir'in de boyu kısa. Hani hava toplarında bir etkisi olacaktır. İkili mücadelelerde de bu yansıyacaktır. Çift yönlü bir orta saha. Eksikliği sorarsan eksikliği tabii ki şu ana kadar hani tüm kariyerini Kolombiya'da sürdürmüş. Oradan hiç dışarıya çıkmamış. Kolombiyalı bir futbolcu. Avrupa'ya geliyor. Buraya bir adaptasyon süreci olacak. Yani kendi ülkesinden dışarı ilk defa çıkıyor. Hem onun adaptasyon süreci olacak hem de Türk futbolunda bir adaptasyon süreci olacak. Türkiye'nin futbol eğitimi çok farklı yani. Akşam zaten bunu konuşacağız. Genç, dinamik bir futbolcu. Yani inşallah katkı sağlar. Hani mutlu oldum ben genç bir olmasından hani ötürü. Bu şekilde değerlendirebiliriz artılarını, eksilerini.
Peki o zaman gelelim.
Hatta bir golü var, onu yansıtalım bir de.
Biraz
Golünü de verelim istersen şöyle. Uzaktan attığı, yani şöyle bu çocuğun aynı zamanda şöyle bir olayı var. Dünyada 21 yaş altındaki orta saha oyuncuları arasında en iyi şut çeken futbolculardan birisi. Yani öyle bir istatistik var.
güzel ve ilginç bir istatistik bu da.
Aynen çok ilginç bir istatistik. Hemen onu paylaşalım. Ben de şurada kendim açayım. Daha net bir şekilde yorumlayalım. Yani dünyada 21 yaş altındaki orta saha futbolcular arasında en iyi şut çeken futbolculardan birisi. İlk 10'da. Mesela burada işte Jobe Bellingham, işte Enciso, birçok futbolcu var. Elan Ricardo da buraya 8. sıradan listeye girmiş. 20 santim yazmışlar. <laughs> Tabii öyle bir espri yapıyor bizimkiler de orta saha ifade ediyor.
Ve
Center midfielder olarak. Bu şekilde yani.
o zaman gelelim bizim ligimiz açısından belki de önemli bir konu. Maliyet. Maliyet hakkında ne düşünüyorsun?
Maliyet.
Ya oyuncunun maliyeti şöyle, henüz resmi olarak açıklanmadı. Hani kapa bir bildirim yapılmadı. Ama Kolombiya'daki kaynaklara göre 2 milyon euro bonservis, sonraki satıştan da %10 pay konuşuluyor. Oyuncuyla da 4,5 yıllık sözleşme yapıldı. 4,5 yıllık sözleşme, yıllık 600 bin euro maaş alacak Beşiktaş'tan.
Maaşı yani gelecek vadeden bir oyuncu için gerçekten düşük aslında.
Evet, gerçekten düşük.
İyi bir transfer çalışması olmuş bence de. O zaman
Yani biraz daha ileriye yönelik bir yatırım yaptı Beşiktaş. Umarım bunun faydasını görürüz. Yani gerekli verim verir. Hoca da gençlere şans vermeyi seven bir antrenör. Bakalım göreceğiz.
kesinlikle. O zaman akıllarda bir soru var şimdi, Beşiktaş taraftarlarının hepsi merak ediyor. Yeni transferler nasıl şekillenir? Yeni transfer var mı?
<laughs> Yeni transfer var mı? Yani şöyle hani şöyle ben de ya Beşiktaş'ta, ama Beşiktaş'ta transfer yabancı bence çok zor. Çünkü artık bu saatten sonra yabancılarda bence çıkış yapamayız. Gedson'a Rusya'dan bir vardı. Ama yapılan teklif hani Beşiktaş'ın beklediği değilmiş. İnsanların bayağı altında olacak. Immobile ile görüşülmüş ayrılık konusunda. Ciddi bir maaşı var. O maaşı farklı kulüplerde hani alamayacağı için o da kalma durumu var şu an. Gitme yok. Yabancı çıkış olmadığı sürece Beşiktaş'ta ben zor görüyorum. Ama gurbetçi transferi olacak Beşiktaş'ta. Bir sol bek bir de sol kanat için yönetim çalışmalarını sürdürüyor.
Gurbetçi transferi var mı?
Aynı zamanda orta sahada da bir futbolcu var. Zaten ismi basına yansıdı ama şimdi isim söylemeyelim yine de. Orta sahada da yani bir iki tane, üç tane gurbetçi var görüşülen. Bu üçünden bir ya da iki tane, yani en az iki tane Beşiktaş transfer yapmak istiyor.
Ben Beşiktaş'ın scout ekibini tebrik ediyorum. İkinci transfer oldu. İkisi de genç, potansiyelli oyuncular. Bence tüm takımların bu şekilde transferlere yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş tekrar kutluyoruz. Son sözlerini alıp o zaman videomuzu bitirelim.
Bakalım. Yani son sözlerim, Beşiktaş bu transfer sezonunda Onana, Ndour ve Musrati ile yollarını ayırdı. Takıma işte bir kanat oyuncusu geldi. Ekvator'dan Amir döndü. Bugün de bir orta saha oyuncusu katıldı. Bir sol bek olabilir, bir stoper olabilir. Yani benim gönlümden geçen stoper ama herhalde olmayacak. Artık bir gurbetçi takviyesiyle de bir kişiyi daha sahaya atmalıyız. Bence bizim için kötü bir transfer dönemi olmadı. Sadece biraz gecikti. Ama bunlar da futbolun içerisinde var yani. Transfer çok farklı bir olay. Çok bilmediğiniz şeyler oluyor. Duymadığımız, bilmiyorum. Belki son anda transferler iptal oluyor. Tabii Trabzon bir oyuncuyu transfer etti. Adam kampta bağlarını kopardı. Yani oyuncular saha çıkmadan evet ne konuşsak boş oluyor.
Yani şanssızlık.
İnşallah Beşiktaş güzel verim alır diyelim.
Teşekkür ediyorum ben de. Sorularımı güzel cevapladım. Beşiktaş taraftarını aydınlattın. Aklındaki sorulara giderdin. Videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmenizi rica ediyoruz.
Ve yorum yapmanızı rica ediyoruz. Görüşmek üzere herkese bir sonraki yayında.
Mutlaka yorum Görüşürüz.